Sağ sinyalimizi verip paralel parka geldikten sonra adayımızın ilk yaptığı iş geri vitese takıp gözünü kelebek cama çeviriyor. Neden? Çünkü bu görmüş olduğunuz işaretli dubayla kelebek camını çapraz eşitledikten sonra direksiyonunu tam sağa çeviriyor ve gözünü sol aynaya çeviriyor. Neden sol aynaya çeviriyoruz? Çünkü burada bir duba, iki duba ve kaldırım taşının ucunu gördükten sonra duruş yapacağız. İkinci hamlemizi tamamlamış oluyoruz. Daha sonradan direksiyonunu 1,5 tur tamamlayıp kapının ortasını az önce gördüğü numaralı dubayla ortalayıp duracak. Bu dubayı iki sefer kullanıyor. Paralel parka girerken bu duba çok önemli çünkü iki sefer kullanmış oluyorsunuz. Daha sonradan direksiyonumuzu tam sol yapıp sağ aynamızı da aşağı indirdikten sonra arka tekerimize kilitleniyoruz. Sağ arka tekerimize. Neden? Tekerimiz sarı çizgiye değiyor mu, değmiyor mu onu göreceğiz. Eğer değdi, bunu garantiye aldık. Ön tekeri de garantiye aldıktan sonra, yani aracımız paralel olduktan sonra direksiyonumuzu 1,5 tur çevirip komisyon başkanına mutlaka parkımız tamam diyoruz. Tamam demeseniz bu sizi bekliyor. Daha sonradan komisyon başkanı tamam çık dediği zaman öncelikle sol sinyalimizi verip kör nokta bakışını mutlaka yapıyoruz. Bunu iki defa veya üç defa yapabiliriz. Direksiyonumuzu tam sol yaptıktan sonra eğer trafiğimiz de temizse çıkışımızı yapıyoruz. Çıkışımızı yapıp parkurumuzda duruyoruz.